Lan bunlar hiç durmuyor lan.
Sol dedik.
Oğlum mal mal durmayın lan, insan bir konuşur.
<laughs> Oğlum kol hareketi fark ediyor ha.
Hasan değil mi?
Adamlar hiç hareket etmiyor. Şuna bak.
Oğlum topal boynu pompalı tamam mı? Geçip gidiyor lan şerefsiz mi? Bir sağ bir sol yap.
Bu gol bozuk oğlum, ben ne yapayım?
Bırak şimdi bu ayakları. Bize verin ya hep.
Bırak be.
Ondan mı yendin lan beni 5-0'a? <laughs>
Acemiliğine denk geldi. Ana geli geli. Ben orta açmıştım ama.
Nasıl gol oldu ya? Saçma sapan gol oluyor ya. Ne biçim gol oldu? Ben orta bekliyordum orada. Bak şuna bak.
Özgür'ün cinnet anları.
Kaleciye çarptı da giriyor kötü.
Saçma sapan gol atmayı sinir etme ya.
Özgür deplasmanda 1-0 yenik gol atan Anelka. <laughs>
O durduruyor vallahi bizi şerefsiz kendi.
Onda gol at artık.
Yok la, ben onu yanlışlıkla oldu. Ya bir defa basıyorsun ya, ikinciyi de basıyorsun yani almak için topa ya. O zaman hareket şey yapıyorum. Topa vurmuş oluyorum. Anladın mı demek istediğimi?
Hmm.
Vurduğun topa hani vurduğun geçerli oluyor ya bir sonraki pozisyon için. Ondan vuruyorum.
Ha tamam.
Anladın mı sen? Yoksa ben vurmuyorum
Otomatik olarak tutuyor.
Aynen öyle.
kaleye.
He de geç Hasan.
Hı. Hmm.